Türkiye'nin tek tarafsız gönüllü üretici bilgilendirme platformu Hayvansever Çiftçi Eğitim Platformu kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Değerli üreticiler, kanalımıza bir takım değişiklik ve düzenlemelere yer verdik. Bildiğiniz üzere kanalımızda tarım ve hayvancılık alanında devlet destekleri, belediyeler de dahil tarafsız bir şekilde duyuru ve ön bilgilendirmesini yapmaktayız. Artık bu duyuruları sizlerin de anlayacağı şekilde sadeleştirerek net bir bilgi vermeye çalışacağız. Bu arada diğer özel bankaların düşük faizli kredi kampanyalarına da duyurularımıza yer vermeyi planlamaktayız. Kanalımızda yaptığımız değişiklik ve paylaşmayı planladığımız diğer detaylar ise şu şekilde. Eğer tarım ve hayvancılık sektöründe faaliyet gösteriyorsanız ya da bu alana ilgi duyuyorsanız doğru yerdesiniz. Hayçep kanalında her biri size değer katacak içerikler paylaşıyoruz. Hibe kredi desteklerinden hayvan sağlığına, bakım besleme konularından önemli tarım ve hayvancılık haberlerine kadar pek çok konuda tarafsız ve doğru bilgilere ulaşabilirsiniz. Hibe kredi desteklemeleri, fırsatlar ve avantajlar. Tarım ve hayvancılık sektöründe büyümek ve gelişmek isteyenler için devlet destekli hibe kredi programları büyük fırsatlar sunuyor. Ancak her programın detayları farklı ve başvuru süreci bazen karmaşık olabiliyor. Bizler tüm bu hibe desteklerini resmi belgelerle yürürlüğe giren programlar doğrultusunda sizlere tarafsız bir şekilde sunuyoruz. Avantajlar: düşük faizli krediler. Tarım ve hayvancılık faaliyetlerinizi geliştirmek için finansal destek alabilirsiniz. İleriye yatırım, ekipman, altyapı ve yeni projeler için gereken yatırımları bu kredilerle kolayca karşılayabilirsiniz. Büyüme fırsatı. Yeni başvuracak hibe programları ile işinizi büyütme fırsatı elde edebilirsiniz. Dezavantajları: Zorlu başvuru süreci. Hibe kredilerinin başvuru süreçleri bazen karmaşık ve zaman alıcı olabilir. Kredilerin geri ödemesi. Bu krediler geri ödemeli olup işletmeniz için ek bir mali yük oluşturabilir. Bakım ve besleme konuları. Sağlıklı işletmeler için ipuçları. Hayvancılıkta başarılı olmak için hayvanlarınızın doğru şekilde bakılması ve beslenmesi şart. Bu konuda yapılan hatalar uzun vadede verim kayıplarına yol açabilir. Hayçep olarak bakım ve besleme konusunda en doğru ve güncel bilgileri sizlere sunuyoruz. Sadece sağlıklı hayvanlar üretmekle kalmıyor, aynı zamanda işletmenizin sürdürülebilirliğini de artırıyoruz. Avantajlar: verim artışı. Doğru besleme ve bakım hayvan verimliliğini artırır. Sağlıklı hayvanlar. İyi bakım ve kaliteli yemlerle hayvanlarınız sağlıklı olur. Bu da üretim kapasitesini doğrudan etkiler. Uzun vadeli kar. Düzenli bakım uzun vadede işletmenizin karlı olmasını sağlar.
Dezavantajlar: yüksek maliyetler, kaliteli yem ve bakım malzemeleri maliyetli olabilir. Zaman ve çaba, bakım ve besleme düzenli takip gerektirir. Sağlık konuları, hayvan sağlığını ihmal etmeyin. Hayvancılık işletmelerinde en önemli konulardan biri de hayvan sağlığı. Sağlıklı hayvanlar verimli bir üretim için kritik öneme sahiptir. Hayçep kanalında hayvan sağlığı ile ilgili en doğru bilgiler ve sağlık önlemleriyle ilgili rehberleri sizlerle paylaşıyoruz. Avantajlar: hastalıkları önleme, düzenli sağlık kontrolleri ve aşılarla hastalıkların önüne geçebilirsiniz. Verimlilik: sağlıklı hayvanlar uzun süre verimli olur. Uzun vadeli kazanç: hayvan sağlığını koruyarak uzun vadeli kazanç sağlamak mümkün. Dezavantajlar: veteriner masrafları, sağlık önlemleri ve tedavi bazen yüksek maliyetli olabilir. Sürekli izleme gerekliliği: hayvanların sağlığını düzenli izlemek, gerekli önlemleri almak sürekli dikkat gerektirir. Önemli haberler, tarım ve hayvancılıkla ilgili gelişmeler. Hayvancılık ve tarım sektöründe olup biten her gelişmeyi sizlere aktarmak için buradayız. Hayçep kanalında sektöre dair en önemli haberleri, gelişmeleri ve güncellemeleri takip ediyoruz. Belediyelerden devlet desteklerine kadar her konuda en doğru ve tarafsız bilgileri sizlere ulaştırıyoruz. Unutmayın, biz her zaman tarafsız bir şekilde size yardımcı olmayı hedefliyoruz. Avantajlar: zamanında bilgi. Sektöre dair önemli haberleri zamanında alırsınız. Doğru ve tarafsız kaynak. Belediyelerden devlet desteklerine kadar tüm programları tarafsız şekilde duyuruyoruz. Dezavantajlar: yanıltıcı bilgiler olabilir. Bazı haberler geçici olabiliyor ya da eksik bilgi verebiliyor. Bu yüzden her zaman resmi kaynaklardan teyit etmek önemlidir. Biz de bu resmi kaynaklara video içeriğinde daima yer veriyoruz. Hayçep kanalında her hafta sizlere en faydalı ve güncel bilgileri sunuyoruz. Eğer daha fazla içerik, özel rehberler ve üyelerimize özel videolar görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak özel içerikler, soru cevap bölümleri ve birçok avantajdan yararlanabilirsiniz. Üyelere özel videolarımız arasında yer alan iletişim bilgimizle bizlerle doğrudan iletişimde kurabilirsiniz. Tarım ve hayvancılık alanında yaşanan gelişmelerden, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için dilerseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Daha fazla ayrıcalık elde etmek ve bizlerle doğrudan iletişime geçmek için katıl üyemiz olabilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Bingöl İl Tarım Müdürlüğü tarafından yüzde elli hibeli akülü ilaçlama makinesi yani sırt pompası dağıtımı yapılacaktır. Son başvuru tarihi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş. Başvurular Bingöl Koyun Keçi Yetiştiriciliği Birliği'ne şahsen yapılması gerekmektedir. Tarım ve hayvancılık alanında yaşanan gelişmelerden, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için bizleri takip edebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla.
Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından yüzde elli hibeli sebze fidesi, sera örtüsü, agril ve agril tutucu desteği sağlanacaktır. Bolu İl Tarım Müdürlüğü tarafından Bolu Plastik Sera Örtülerinin Yenilenmesi Projesi kapsamında yüzde elli hibeli sera naylonu desteği sağlanacaktır. Nevşehir İl Tarım Müdürlüğü tarafından üçer dekar çilek yetiştiriciliği projesi, beş yüz yirmi beş metrekare seracılık yaygınlaşıyor projesi kapsamında çiftçilere destek sağlanacaktır. Mevcut programlara başvurular şahsen yapılmakta olup sadece duyuruda belirtilen bölgeleri kapsamaktadır. Tarım ve hayvancılık alanında yaşanan gelişmelerden, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için dilerseniz bizleri takip edebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Tekirdağ Valiliği, İl Tarım Orman Müdürlüğü ve Ziraat Bankası İşbirliği'nde Köyümde Yaşamak için Bir Sürü Nedenim Var projesi kapsamında küçükbaş hayvan yetiştiriciliği yapan üreticilere üç yüz bine kadar faizsiz, üç yüz bin üzeri ise kriter uyumuna göre sübvansiyon olmak üzere toplamda altı yüz bin T L kredi desteği sağlanacaktır. Detaylı bilgi ve başvuru işlemleri için Tekirdağ İl İlçe Müdürlükleriyle iletişime geçebilirsiniz. Bölgenizde benzer program olup olmadığını il ilçe müdürlüklerinizden veya Ziraat Bankası şubelerinden öğrenebilirsiniz. Bu arada T K D K İPARD iki bin yirmi beş yılı çağrı takvimi yayınlandı. Sıradaki videolarımızda da bunlardan da bahsetmeyi planlamaktayız. Tarım ve hayvancılık alanında yaşanan gelişmelerden, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için bizleri takip edebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Şeker tadında bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş küçükbaş hayvancılık destekleri. Kuzu ve oğlak iki yüz T L baş. Aile işletmesinde doğan dişi kuzu ve oğlaklar için ilave iki yüz T L baş. Kadın ve genç yetiştiricilere dişi kuzu ve oğlak için ilave yüz kırk T L baş ödenmektedir. Tarım ve hayvancılık alanında yaşanan gelişmelerden, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için bizleri takip edebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı buzağı desteği, temel destek ve ilave destek ödeme tutarları ne kadardır? Başvuru şartları ve gerekli evraklar nelerdir? Buzağıda aranan kriterler şu şekildedir. İşletmede doğan, en az dört ay işletmede bulunan, küpelenerek sisteme anne numarası ile birlikte kaydolan, aşısı yapılmış, erkekte şap, dişide şap ve brusella aşısı. Destek ödeme tutarları ise şu şekildedir. Temel destek bin T L, ilave destekler, aile işletmesi, bir ila yirmi baş arası büyükbaş hayvan olan işletmeler bin T L, kadın ve genç çiftçi, İşletme sahibi kadın veya sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi dört tarihinden itibaren kırk yaş altı genç çiftçisi yedi yüz T L, tarımsal örgüte üye, birinci derece tarımsal örgüte üye olan yetiştiriciler iki yüz T L, suni tohumlama, suni tohumlamadan doğan buzağı ilave sekiz yüz T L, Yerli suni tohum boğası. Yerli suni tohumlama boğası kullanarak doğan buzağı ilave beş yüz T L. Ari işletme. İşletme ari ise doğan her dişi buzağıya ilave dört bin T L destek ödenmektedir. Gerekli görülmesi halinde konuyla ilgili detaylı bir video hazırlanıp hayçep YouTube kanalımızda paylaşılması planlanmaktadır. Detaylı bilgi ve başvuru işlemleri için yine İl İlçe Tarım Müdürlüğünüz ile iletişime geçebilirsiniz. Başvurular dönem dönem alınmaktadır. Tarım ve hayvancılık alanında yaşanan gelişmelerden, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için bizleri takip edebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla. Ziraat Bankası sübvansiyonlu tarımsal kredi programları listemize bugün temel hayvansal üretim yani yem kredisini inceleyeceğiz. Temel hayvansal üretim kredi programına işletmenizin tüm ihtiyaçlarını karşılamak için başvuru yapabilirsiniz. Genellikle yem alımı için başvurulduğundan dolayı adı yem kredisi olarak bilinse de yem, ilaç, canlı hayvan alımı gibi birçok amaç için kullandırılabilmekte. Genel tebliğde üç yüz bin T L'ye kadar yüzde yüz faiz indirimli, üç yüz bin T L üzeri ise kriter uyumuna göre faiz indirimi uygulanacağı açık bir şekilde ifade edilmektedir. Vade süresi şubenin mali durumu ve başvuru yoğunluğu göz önünde bulundurularak on iki ila on sekiz ay arası değişmektedir. Kullandırılan kredinin yüzde yetmişi aynı yani karta tanımlanırken yüzde otuzluk bölümü nakit olarak kullandırılabilmektedir. Gerek görülmesi halinde konuyla ilgili detaylı bir video hazırlanıp hayçep YouTube kanalımıza paylaşılması planlanmaktadır. Tarım ve hayvancılık alanında yaşanan gelişmelerden, teşvik, hibe, kredi ve destekleme programlarından anında haberdar olabilmek için bizleri takip edebilirsiniz. Ürününüz bol, kazancınız bereketli olsun. Sağlıcakla.